Young Entrepreneur Society'nin sunduğu Polonya'dan futbol başlıyor.
Polonya'dan futbol kupa özel programıyla devam ediyor. Evet, keyifli başladık. Yani gülümseyerek başladık. Çünkü öncesinde yayına hazırlık aşamalarında bazı şeyler, yayın aksilikleri yaşıyoruz. O yayın aksilikleri de bizi gülümsetiyor. İnşallah güzel şeyleri, gülümsenecek şeyleri konuşmaya devam ederiz. Hoş geldin Burak, hoş geldin Furkan.
Hoş buldum ama aksilikler yaşamıyoruz.
Evet.
Bence aksilik yaşıyoruz. <chuckles> Orayı ayırt edelim yani. <chuckles>
Lütfen, lütfen canlı yayında birbirimizi iğnelemeyelim. Böyle devam edelim. Evet, kupa özel programı bu ve kupayı değerlendireceğiz. Polonya Kupası'nı. Sarı kartlar, kırmızı kartlar, stat içinde olaylar, stat dışında olaylar. Yani çok renkli bir kupa maçı oldu. Kimden başlayalım? Burak?
Olur Taner Bey. Ev sahibi sayılırım ben. Ev sahibinden başlayalım. Evet, Puchar Polski Polonya Kupası'nda lig ikincisi Legia ile lig birincisi şu anki lideri Raków karşı karşıya geldi. Varşova'da, Polonya'da. 59 bin kişilik ulusal stadyumun 45 bini doluydu. 45 bin kişilik seyirci vardı. Öncelikle ben iki takımın taraftarlarının da yaptıkları muazzam koreografiden dolayı tebrik ediyorum. Görmüşsünüzdür. Harikaydılar. Bir tarafta Rakow'un taraftarları, bir tarafta Legia'nın taraftarları. Müthiş bir koreografi vardı. Maçla alakalı tartışılan konulardan bir tanesi hakemdi maçtan önce. Biliyorsunuz maçı Polonya'nın bir numarası keza Şampiyonlar Ligi finalinde yöneten Szymon Marciniak yönetmedi. Yani düşünün, Polonya'nın en iyi iki takımı karşı karşıya geliyor ligdeki ama hakem Polonya'nın en iyi hakemlerinden bir tanesi Szymon Marciniak değil de başka birisi oluyor. Raków antrenörü Marek Papszun buna çok değindi. Hatta maç öncesi tartışmalar, atışmalar başlamıştı maçtan ziyade. Maçta birçok tartışma oldu. Birazdan onlara da geliriz.
Yani o 4. dakikadaydı zannediyorum. İlk tartışmalı pozisyon. O pozisyonda hakem nasıl kaçırdı? Gerçekten hayret edilecek bir şey. VAR'dan döndü pozisyon. Bu Legia'nın bir kişi eksik oynamasını gerektiren kırmızı kart o dakikada oldu. Ve ben çok şaşırdım. Yani o pozisyon hani bazen Furkanlar diyorlar ki mahalleden birini getirsek o daha iyi oynar. Gerçekten mahalleden birini getirsek daha iyi görülebilecek bir pozisyondu. Yani kaçırması hayret edilecek bir şey.
Vallahi zaten dakika 6'da oldu o pozisyon. Dakika 6'da kırmızı kart gördü Yuri Ribeiro. Ondan sonra Legia Varşova 10 kişi tamamladı. Yani pozisyon hatta Türkiye'de geçen hafta Altınordu Bandırma maçı vardı. Bandırma Spor 3-0 öndeyken maç 3-3 bitti. Hani mahallede verilmeyecek, halı sahada verilmeyecek penaltıyı verdi hakem de VAR'a gidip verdi. Burada da çok tam tersi kart pozisyonunda garip bir durum oldu. Yani Burak'ın da dediği gibi yani Dünya Kupası'nda öne çıkan baş hakemlerden birisinin bu maça verilmemesi bence çok garip bir durum. Ha belki hakem affını da istemiş olabilir. Tabii ki bilgimiz yok. Ben öyle düşünüyorum. Yani belki hakem affını istemiş olabilir. Çünkü ona bir %100 gitmiştir teklif. Gitmeme durumu olmaz bence.
Evet. Yani Şimon Marciniak yönetmemesine ben de şaşırdım. Kırmızıya gelecek olursak da bana göre net kırmızı o Ribeiro'nun hareketi. Pozisyon sırasında zaten fark etmişsinizdir. Yapar yapmaz direkt daha hakem düdük çalmadı zaten. Hemen dönüp hakeme bakıyor. Direkt kırmızı, tartışmasız. Zaten maçta biraz sakin ve sessiz geçti. Özellikle ilk 25 dakika 6 sarı kart, 2 tane de şut vardı. Maç biraz durgun başladı. Kırmızının da getirdiği şeyden dolayı.
5 tane sarı kart var. Oraya ekleme yapalım. 5 sarı kart var dakika 27'ye kadar. Bir tane de kırmızı kart var.
Peki son iki kırmızı kartı nasıl değerlendiriyorsunuz? O karşılıklı zannediyorum verildi o kırmızı kartlar.
Evet, Carlos da Mladenovic gördü. Mladenovic Legia'dan, Carlos da Rakow'dan gördü. Ya orada da artık maçın sonu penaltılara gidiyor berabere. İki tarafta artık ya zaten ben atsam da olur, atmasam da olur, atılsam da olur, atılmasam da olur mantığıyla karşılıklı gördüler. Orada da zaten karar doğru. Yanlış değil yani bence.
Evet, yani bir değil iki değil 3 defa yumruk attı Legialısı futbolcu Filip Mladenovic. Zaten ertesi günde hemen Polonya Ceza Komitesi, Disiplin Komitesi olağanüstü bir toplantı yaptı. Ardından hemen zaten Mladenovic'in Instagram aracılığıyla bir özür açıklaması geldi. Öncelikle işte yumruk attığım o 3 kişiden, daha sonra da rakip antrenör Marek Papszun'dan ve ekibinden davranışlarım için özür diliyorum tarzında. O da büyük ihtimalle şeydi zaten, gelecek cezayı tahmin edebiliyorlar. Biraz bir nevi onu hafifletmek açısından hemen bir özür diledi ama çok ciddi ceza bekleniyor Mladenovic'e. Kimisi 3 ay men diyor, kimisi 6 ay men diyor. Keza oyuncunun Yunanistan'da transfer ihtimali var.
Oo.
Ben de 6-7 maç ceza alır diye düşünüyordum. 6 ay falan diyorsun. Felaket şeyler, zamanlar. Eğer öyle bir ceza alırsa büyük sıkıntı, transferi yatar zaten büyük ihtimalle.
Evet. Evet.
Yani benim cahilliğimi verin. Böyle bir durumda nasıl bir prosedür uygulanıyor ki? Yani Yunanistan'da Polonya Ligi'nde aldığı cezayı uygularlar mı?
Uluslararası bir ceza olur diye düşünüyorum. Yani oyuncunun Polonya'dan Yunanistan'a transfer olması yani UEFA ve FIFA işin içine girecek. Çünkü daha önce böyle bir olay yaşanmadı. Hatta Polonya Başkanı da bununla alakalı açıklama yaptı. Disiplin Kurulu Başkanı. İtiraf etmeliyim ki işte ilk defa bir futbolcudan bu kadar bir saldırganlıkla karşılaştım. Buna benzer daha önce bir olay yaşanmamıştı. Ama dediğim gibi çok ciddi bir ceza gelecek. Wachowski'ydi yanlış hatırlamıyorsam Disiplin Komitesi Başkanı. Wachowski böyle bir açıklama yaptı. Çok ciddi bir ceza geliyor Mladenovic'e. Keza Sırbistan basınında da bu olay çok yer aldı.
Mesela Türkiye'de
Malum milli futbolcu kendisi.
evet. Mesela Türkiye'de olmuştu. Engin Baytar Galatasaray'da oynarken Cüneyt Çakır'ın boğazına doğru formasından çekmişti. 8 maç ceza almıştı mesela. Hani burada yumruk var, bir de daha da şiddet var. 6 aylık durumun olması şimdi onunla kıyasladığım zaman da zaten 8 maçta şeye denk geliyor. 2 aya denk geliyor. Hani burada da karşılıklı yumruk olduğu için de 6 ay olması da çok şey değil gibime geliyor. Hani normal geliyor bana. Hak etmiş yani. O kadar cezayı zaten.
Evet kesinlikle.
Ya bu ama yani evet saha içini konuşalım, saha dışını konuşmayalım.
<laughs> Evet öyle oldu biraz.
Ama gerçi bu saha içinde fakat ya Burak, Legia taraftarı da bazen ölçüyü kaçırıyor mu? Ben dışarıdan görüntüleri izledim, YouTube'dan şeyler. Yani ben de maça gidemedim açıkçası.
Hı hı.
Orada da şiddet görüntüleri vardı. Rakovlu seyircilerin formalarını parçalıyorlar, saldırıyorlar, insanlar koşuşuyor.
Evet.
Ya neticede evet futbol sadece futbol değil ama oyun yani sonucunda da.
Yani bir Türk olarak ya Polonya'da yaşayan bir Türk olarak Galatasaray, Fenerbahçe ve diğer derbileri görmüş birisi olarak Polonya'daki derbileri de gördükten sonra bu konuda yani holiganlık konusunda, bu şiddet konusunda yani Polonya zirvede bir numara. Ben de evet sizin gördüğünüz o manzaraları gördüm maalesef. Bir de özellikle Legia Varşova'da maç olunca Rakow Czestochowa takımı deplasman takımı oluyor otomatik. Tamam tarafsız bir sahada oynanıyor ama ulusal stadyumda yarı yarıya oynanıyor tribünler. Ama sonuçta Varşova'ya geliyorsunuz. İster istemez bir deplasmana geliyorsunuz. Maalesef bunun önüne geçemiyorlar.
Hatta Legia antrenörü Gileta tribün gruplarının, ana tribün gruplarının lideri, yani sürekli her maçta Legia'nın içeride oynadığı maçlarda sürekli bir meşale, sürekli bir problem, sürekli bir olay. Kendisini içeriye hapise alıyorlar vesaire. Adam çıkar çıkmaz aynı maçta, bir sonraki maçta, stada girici ilk maçta aynı olayları bir daha tekrarlıyor. Yani akıllanmıyorlar. Ben keyif alıyorum açıkçası bu atmosferden, bu olaylardan. Yani tabii ki de kavga gürültüden değil de meşale olsun, diğer tribün şeyleri olsun, atışmaları. Ama tabii olay çok ciddi şiddete girince hoş olmuyor.
Kesinlikle.
Bir tane daha oyun dışında bir soru soracağım Burak sana.
Baya baya yalnız, baya yalnız finali konuşmaktan ziyade tribün olaylarına girdik bayağı.
Bundan sonra oyun tamam. Tamam, yani maçı da konuşacağız. Yeterince vaktimiz var. Bu Ulusal Stadyumun zeminini nasıl böyle koruyorlar? Yani o zemin biliyorsun sökülüyor, rulolar halinde toplanıyor, sonra kaldırılıyor garaja. Sonra dönüyorlar, kuruyorlar. Yine zemin harikaydı dün yine. Yani ayın ikisinde tabii biz yayınlayacağımız zaman ne zaman yayınlayacağız? Birkaç gün içerisinde olunca maçı kastediyorum.
Evet, o zemin özel bir zemin. Keza biliyorsunuz Ulusal Varşova Stadyumu'nun üstü kapatılıyor. Onun da bir etkisi var. Zemini koruyabiliyorlar. Geçmiş yıllarda yakın zamanda hem Legia'nın kendi stadyumu hem de Ulusal Stadyumun zeminleri Hollanda'dan özel olarak getirildi. Onun etkisi olabilir diye düşünüyorum. Ama dediğiniz gibi evet, zemin muazzamdı.
Evet. Şimdi maça geçelim o zaman. Yani maçın içinde yani çok fazla pozisyon yok doğrusu. Ben tekrar tekrar izledim. Çok sönük bir maçtı kupa maçı. Yani bu kadar şey konuşuyoruz. Renkli bir maç ama oyun içine baktığınız zaman aynı renk yok şeyde ama 11 penaltı var ve 6'sını atan kupayı aldı. Evet, oyunu değerlendirelim Furkan Bey. Kimler öne çıktı? Kimleri beğendin?
Şimdi maç dediğim gibi Legia Varşova 6. dakikada 10 kişi kaldı. 10 kişi kaldıktan sonra da otomatikman takımın oyunu geriye çekildi. Zaten maçın istatistiğine baktığımız zaman da toplamda sadece 2 tane şut atabildi Legia Varşova. Rakow 18 tane şut. Ama tabii ki bunu golle sonuçlandıramadı ve geldi penaltılarda da kupayı teslim etti Legia Varşova'ya. Şimdi maça baktığım zaman da hocanın değişikliklerine değineceğim Legia Varşova'da. Şimdi tamam, takım 10 kişi kaldı ama yani sonuçta maç berabere gidiyor. Bunun bir penaltı şeyi var. Yani kalabilir penaltıya. Hocanın bunu da düşünmesi lazım. Mesela erken dakikada 62'de Thomas Pekhart'ı çıkarttı. 106. dakikada Jose'yi çıkarttı ki Jose de hani penaltı kullanan bir oyuncu. Türkiye'den de biliyoruz zaten.
Evet.
Duran topları da kullanıyor.
İyi kullanıcı.
Onun dışında baktığımızda zaten hani tamam Mladenovic onlardan sonra atıldı 120. dakikada. Yani bu iki oyuncuyu çıkartmasını da ben anlayamadım. Hani belki kaybetseydi penaltılarda Legia Varşova belki bu sorgulanırdı kendi taraftar açısından. Ben o değişiklikleri anlayamadım. Bir de Carlitos hiç oyuna girmedi Legia Varşova'da ama tabii ki onu da biraz bu karta bağlayabilirim diyeceğim ama mesela Thomas Pekhart'ı çıkarttın. Hani oraya tekrar bir forvet alması bence daha iyi olurdu ama hoca gitti Rosalek'i aldı oyuna, orta sahayı kuvvetlendirdi. 21 yaşında genç oyuncuyu. Yani hocanın ben değişikliklerde biraz hata yaptığını düşünüyorum. Zaten Legia Varşova kırmızıdan sonra hiçbir varlık gösteremedi. Dediğim gibi sadece 2 tane şutu var.
Evet.
5 tane korneri var. Ama kaleye bulan şut da yok. Zaten 2 şuttan bulmaması da gayet normal. Rakow'da tam tersi 18 tane şut. Onun da sadece 6 tanesi isabetli oldu ama skoru değiştiremediler. Bir de hani lige baktığımız zaman da Rakow şu anda bu ligin en fazla gol atan takımı. 30 maç 60 gol. Maç başı 2 gol ortalamayla oynuyor. Gol bulamaması da beni cidden şaşırttı. Ben maçı izlerken Rakow alır dedim ama alamadı.
Furkan Bey, evet. Şöyle bir ekleme yapayım. Hani atamadılardan ziyade Legia kalecisini görmüşsünüzdür. Kacper Tobiasz. Maçın adamı da seçildi kendisi.
Çok top çıkarttı.
Ben not almıştım. Dakika 8'de frikikten bir tane çıkardı. Dakika 11'de karşı karşıya. 25'te ayağıyla, 45'te yine sol ayağıyla, uzatmalarda keza karşı karşıya çıkardı. Yani Legia Varşova Akademisi'nden, Legia Akademisi'nden Kacper Tobiasz. Yanlış hatırlamıyorsam kaç doğumluydu? Çok genç, 19-20 yaşında falan. 2010, 2013.
2002 doğumlu.
Heh,
2002 doğumlu. 20 yaşında.
2003. Ha, 2, tamam. Yani 1.80 20-21 o civarda, çok genç, 1.88 boyunda.
21'e girecek yani daha doğrusu.
Yani birebir pozisyonlarda kurtarışı da çok yüksek.
Aynen.
Dediğim gibi Legia altyapısından ve şu anda dünkü kupayla beraber de kazanmadığı kupa kalmadı. Kacper Tobiasz'ın 20-21 yaşında. Maçın adamı da seçildi dediğim gibi. Yani Raku biraz daha şanssızdı. Ben maç sonu futbolcuların açıklamalarını dinledim. Yani Marek Papszun da işte acı verici bir galibiyet. Bu takımı buradan ayağa kaldırmamız gerekiyor. En başta ben bunu yapmam gerekiyor. İşte fırsatları değerlendiremedik. Biz değerlendiremedikçe de rakibin direnci arttı. Zaten Legia maçı penaltılara götürmek için oynadı. Malum kolay değil yani.
Evet,
Dakika 9'da, dakika 6'da kırmızı görüyorsunuz.
kesinlikle.
Tobiaş bile sarı kart gördü yani maçta. Düşünün dakika 114'te kaleci Tobiaş bile sarı kart gördü. Yani maçın vehameti buradan da ortaya çıkıyor.
Evet.
Teknik direktör Marek Papuş'un da açıklaması acı bir mağlubiyet oldu. Sen acı bir galibiyet dedin. Onu düzelteyim.
Ha, pardon.
Acı bir mağlubiyet oldu dedi. Ya zaten Rakow'un hani skor gücünü biliyoruz. Vladislav Gutkowskis. İşte yine baktığın zaman dediğim gibi maç başına 2 gol ortalamasıyla oynayan bir Rakow var <laughs> diyoruz ligde. Ama maça bakıyoruz. Bir türlü kaleciyi geçemediler. Tamam kaleci çok iyi oynadı da ben biraz da Rakow'un beceriksizliğine bağlıyorum bu maç için özellikle.
Evet. Onu maç maç ben de fark ettim. Özellikle mesela uzatmalarda Rakow biraz daha ataklarda kenarları tercih etti. Bir de orta kafa ile gol aradılar. Ağırlıklı olarak yani Legia da merkezi iyi kapattı tabii. Yani Rakow'un kenarlara yönelmesinin sebebi de oydu. Rakow da ortalar forvetlerle doğru zamanda doğru yerde buluşturamayınca açıkçası golü bulamadı Rakow.
Evet.
Haliyle koca bir 120 dakika 10 kişi oynadığınız rakibe karşı golü bulamadınız ve penaltılarla maçı kaybettiniz. Daha doğrusu kupayı kaybettiniz.
Kesinlikle. Evet, şimdi bir tane dipnot var. Taner Bey, onu ekleyeyim. Ardından sözü size bırakayım. Şimdi mesela ligdeki maç oynadılar normal sezonda. Rakow kendi sahasında 4-0, Legia 3-1 kazandı. Rakow'un 4-0 kazandığı maçta dakika 30'dan sonra yani dakika 30'da 1-0 öne geçti.
3-1 evet.
Tüm goller 79 ve 90'da da 2 tane gol geldi Rakow'un. Ya şimdi niye bunu söyledim? Şimdi kupada da rakibin dakika 6'da 10 kişi kalıyor. Maç uzatmalara gidiyor 120'ye kadar, bir de 30 dakikada oynanıyor. Orada hiç gol atamıyorsun. Yani böyle bir dipnot da var. Şimdi hani güç dengesi olarak bakarsak Rakow bence daha iyi bir takım. Yani hatta biz normal sezonda program yaptığımızda ben Rakow'un bu sene şampiyon olacağını söylemiştim. Çünkü Legia'nın önünde görüyordum. Yani Rakow'un bu maçta gol bulamaması ve maçı kazanamaması bana göre büyük bir sürpriz oldu. Ben maçı izlerken öyle düşündüm yani.
Evet. Hakemi ama işin diğer güzel tarafı da Rakow hocası Marek Papszun bu arada sezon sonunda Rakow'dan ayrılıyor. Uzun yıllardır kendisi kulüpteydi. Yani şampiyon yaparak ligde şampiyon olarak hatta maç sonu röportajında da açıkladı. Kupayı kaybettiler ama ana hedefleri bu pazar günü şampiyonluk maçları var önlerinde. Kazandıkları takdirde son 3 hafta kala şampiyon oluyorlar. Şu anda 11 puan öndeler. Son 4 haftaya girilirken.
Hatta bir puan bile yetebilir yani. Bir puan bile yetebilir hatta.
O Legia'ya bağlı evet.
4 maç
Evet son 3 maç evet yeter. Evet.
Neden ayrılıyor? Gerekçesi ne olabilir? Yani artık burada yapacağım hikayeyi doldurdum manasında mı?
Nasıl bir ruh hali?
Aslında tam yani şampiyon olduğu takdirde evet bu çok büyük bir başarı. Uzun yıllarda kulüpte yani 3. ligden aldı, 2. lig kademeli kademeli takımı çok güzel şekilde üst liglere taşıdı. Ve Legia gibi bir takımın önünde yani sizden 4 kat daha değerli. Hem bonservis anlamında hem oyuncu şeyi anlamında Legia'nın önünde bitiriyorsunuz, şampiyon oluyorsunuz. Büyük ihtimalle daha iyi bir teklif aldı. Ama ben beğeniyorum.
Bence Bundesliga'ya gidebilir. Almanya Bundesliga'ya gidebilir. Mesela Legia'nın hocası da Alman bir hoca. Hani Almanya'ya çok oyuncu gidiyor zaten. Mesela bu sene bir oyuncu gitti şeyden. Lech Poznan'dan gitti ya, ismini hatırlayamadım, Wolfsburg'a.
Evet. Evet.
10 numara oyuncusu.
Güzel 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 paraya gitti.
O gitti.
Evet.
Evet, 10 milyon euroya gitmişti. Çok fazla ihraç var. Bir de şöyle bir nokta var. Şimdi Papuş'una baktığımız zaman da 2018-19'dan beri bu takımın başında ve 2018-19'da 2.06 puan ortalaması yapmış. 2020-21'de 1.89, 21-22'de 2.03, bu sezonda 2.37 yapmış. Yani aradaki 19-20'deki sezonda ligde 1.37'lik bir şeyi vardı. Ortalaması vardı. Orada kötüydü ama diğer tüm sezonlarda hep iki noktadan neredeyse giden bir ortalaması olmuş.
Puan ortalaması.
Ben Bundesliga
O zaten o sezon yükseldikleri sezon değil mi? Ligdeki ilk sezonları değil mi? İkinci sezonları.
18-19 evet, birinci ligden Ekstraklasa'ya çıktıkları sezon ben orayı da dahil ettim. Oradan beri istikrarlı gidiyor.
2019'da yükseliyorlar.
Bir de hoca genç, 48 yaşında.
Evet.
Evet, peki tabii sürenin de sonuna geliyoruz ama şimdi kaleciyi de övdük yeterince. Zaten hakkını verdik, övmedik ekstra. Ama 11 penaltıdan 10'unun gol olmasına ne diyorsunuz? Yani bayağı yüksek bir istatistik ve her vurdukları gol oldu yani. Bir şey diyemediniz değil mi?
Yani ben le, le-
Çünkü yani bu psikolojiyi bir Samsunspor taraftarı olarak paylaşıyorum sizinle. Neredeyse %50'sini kaçırdı geçen sene. Bu sene yani bu sezon, geçtiğimiz sezon artık şampiyon olduğuna göre geçen sezon diyebiliriz. Şimdi dün akşamki penaltıları izliyorum, yeniden izliyorum. Yani vuruş teknikleri, şeyler çok farklı. Yani bu penaltı noktasında geliştirdi bazı takımlar ve bazı hocalar.
kaleciler kaleciler biraz zayıf. Hep ters köşe oldular. Yani gerçi Legia Varşova kalecisini övdük. Ama diğer tarafta Raków kalecisi de 2003 doğumlu Kacper Trelowski. Yani ilk defa böyle bir finalde forma giyiyor. Bir açıdan şansı da Legia 10 kişi kaldı ve maç boyunca kendisine hiç top gelmedi zaten. Kaleyi bulan şut yoktu çünkü Legia'nın. Maç sonu Papşun da bunu söyledi.
Evet.
Onun için de güzel bir deneyim oldu falan gibisinden. Yani 6 penaltı çekildi Raków tarafından. Yani bir tanesini bile kurtaramadı. Kurtaramayınca da 2003 doğumlu yani o da 19-20 yaşlarında Yani pek şey değildi. Tecrübeli ve deneyimli bir kaleci değildi. Rakow kalesini koruyan Kacper.
Ben penaltılara şöyle bakıyorum.
Evet.
Sonda ben ekleyeyim. Yani takımların, oyuncuların gününde mi, gününde değiller mi? Yani bazen bakarsın bir takım çok iyi penaltı atar, o gün kazanır. Başka bir maçta bakarsın adamlar çok kötü penaltı atar, maçı kaybeder. Penaltı işi günübirlik olay. Dünyanın en iyi futbolcuları bile yere gelir kaçırabiliyor. Bunun çok örneği var. Di Baggio mesela göğe vurmuştu topu yıllar önce. <laughs> Yani Messi bile mesela çok kötü penaltılarda genelde. O yüzden penaltı biraz bence günübirlik performanslara, daha doğrusu psikoloji diyeyim, psikolojiye bağlı bence.
Evet, muhakkak etkili. Furkan Bey, bu arada dediğim gibi Legia kalecisi Kacper Tobiasz'ı sizin izleyenleriniz çok olur. Gerek Trivela Spor'da da 1.88 boyunda çok iyi bir kaleci. Polonya'da genç yaşta tüm kupaları kaldırdı. Dikkat edilmesi gerekiyor.
Şimdi zaten yaz dönemi geliyor. Zaten
Evet,
Evet.
şimdi yaz dönemi geliyor.
Türkiye Ligi duysun diyorsun, Türkiye Ligi.
Pardon?
Türk takımları, Türkiye'nin takımları duysun diyorsun yani.
Evet, ben bunu samimiyetimle söylüyorum.
Ya zaten şöyle bir nokta var. Transfer dönemi de yaklaşıyor Türkiye'de, dünyada. Hani sezonun sonuna geliyoruz. Zaten Mayıs'tan sonra Haziran'dan itibaren takımlar hızlı bir şekilde başlıyor transferlere. Biz de mesela transfer programlarında böyle öne çıkan oyuncuları çok fazla zaten söylüyoruz. Tobias da bunlardan birisi. Zaten mesela bu sene yaptığımız programlarda Skoras'ı söylüyorduk. Skoras'ı. Kulüp Brugge'e transfer oldu mesela direkt.
Evet. Evet, burada büyük harflerle söylemiştik Skuras.
Hatta Dünya Kupası'nda da hoca eleştirdik. Hoca neden Skoras'ı oynatmıyor diye. Hiç oynatmadı yani. Bir tane maçta oynattı. Onda da yani ardındaki maçta gene kesmişti.
Sonradan evet. Evet, çok şans bulamadı.
Evet, kupayı değerlendirdiğimiz programın sonuna geldik. Önce son sözü, önce sen söyle Furkan Bey.
Ben direkt topu size atacağım, hatta bombayı. Aklıma geldi. Dünya Kupası'nda yaptığımız forma çekilişinin forması gitti mi?
<laughs>
Eyvah, eyvah, eyvah.
<laughs>
Hayda.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Hani izleyenler diyecek ki sizi bu kadar bekledik, program geldi ama sezon içinde yaptığınız forma <laughs> hala gelmedi diyebilir o yüzden.
Tamam, ulaşıp ulaşmadığını teyit edelim ve hemen bir fotoğraf isteyelim. Artık başka türlü herhalde doğrulayamayacağız.
Kesinlikle.
Ama hakikaten, hakikaten bombaymış. Bak, saha dışı olayları konuşmayalım diyorum size ya. Yani kupayı konuştuk işte, kapatalım ne güzel. Tatlı tatlı programı.
Şimdi bilerek konuyu da açtım.
Evet.
İzleyenlere de hani buradan mesaj olsun diye. Şimdi istikrarlı bir şekilde inşallah programlara devam edeceğiz.
Çünkü izleyenlerden de böyle talep aldık Taner Bey. Siz de zaten söylemiştiniz.
Evet.
İnşallah bu saatten sonra, yani bugünden sonra, bu programdan sonra istikrarlı bir şekilde programlarımıza da devam edeceğiz. Hem genel konuşmalar, transferler, öne çıkan isimler. Ligin bitmesine 4 hafta kaldı. Takımlarla ilgili de tabii bu sezonki performanslarını falan konuşacağız. Burak da zaten benimle büyük ihtimalle aynı düşünüyordur.
Evet, desteklerinizi ve beğenilerinizi özellikle bekliyoruz.
Oo, kanalı tanıtıcı sözler söyledin.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Yalnız Burak'ın gerçekten Polonya'da spor çevresinde yeterince, yani yeterince değil, oldukça fazla tanıdığı var. Ben kanalın abone sayısına bakınca Burak'ın çalışmadığı gibi bir kanaati böyle taşıyorum üzerinde. Atamıyorum, kurtulamıyorum o kanaatten.
İnşallah yeni sezonla daha güzel, daha hızlı şekilde, daha dinç şekilde başlayacağız. Seyircilerimiz takipte kalsın inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum ikinize de ve seyircilerimize de iyi hafta sonları diliyorum. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.